Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Güzel birlikte. Evet. Evet. Su su sadece konumuz arkadaşlar. Yanımda iyi var.
Merhaba arkadaşlar, şu an Creative'deyiz de.
Evet. Nether portalı falan yaptık ama size en son göstereceğiz. Ne değil mi?
Berk girdi ama Berk'e ben izin vermedim. Baktırtmadım. Zorla onu ikna ettim.
Sürpriz sürpriz olacak dedi.
O da bilmiyor, ben de şu an arkadaşlar.
Ya.
Sadece yaktık.
Pardon. Uyuyalım gel.
Abi dur daha ben spawner.
Ama bu abi buradan dıt.
Ne oldu?
Zombi odasına giriyor zombiler. Ya resmen zombi odasına giriyor.
Kimlerin odasına?
Bir o öpüştüler. Dem
Abi şu külleri öldür. Zon Hep ben sana spawner kır demedim mi?
Demedim girişler sanki.
İki tane dursun dedim. İki tane köylü dursun dedim.
Biz bak zombi atacağım lan.
Yaratamazsın ki. Oğlum hepsini öldürme, öldürmeyemedim ben sana. İki tane kalsın hep. Sevişenleri bırak. Sevişsinler. Bak şu ikisi sevişiyor bak.
Bu.
Şu, şu ikisi sevişiyor. Şu ikisi sevişiyor. Seviş. Sevişsin.
Ama
Sevişsin.
zombi odası gibi duruyor ya.
Ya öldür. Onları o zaman.
Zombi yapayım zombi.
Yapamazsın ki.
Bu ne ya?
Tamam hadi zombi yap. Açıyorum.
Tamam olsun.
Yap şunları ya.
Yok ne?
Bayağı sinir ettiler. Dal şunları zombi.
Kapıyı kırıyor zombi.
Kaçıyor köylü. Berk sen de içeriye baskın yap, öldür. Niye vurmuyor? Öldürüyor. Kaçın bakalım. Zombiye vurma. Zombiye vurdun. Aa, Big Man'e vurdun. Lan.
Abi niye zombi ben yaptın?
İşte altın çıkıyor ya.
Abi ya ama hep ben bize saldırıyor.
Bir tane spawner koyayım o zaman. İkisini kır.
Ne?
Abi bizim şeye girdi. Hayvan yerine girdi. Ben de o yüzden
Abi kaç tane kaldı, bir tane mi?
hmm, bir tane bir tane kalsın.
Tamam, bir tane kaldı zaten.
Ha.
Niye çıktın?
Yanlışlıkla oyundan attı.
Sabah sabah sen sabah sabah bak. Babamı öldüreceğim lan. Bir dakika. Ben nerede durdum ben? Abi zombi, zombiyi kapat.
Kapattım.
Abi yaptık, yaptığım gitmemiş. Ha çok bak ya. Abi şu, niye kül yaptın?
Köylü ben yapmadım.
Köylüler hala seni izliyor. Ne haber kardeşim diyor.
Zombi.
Sana selam vermeyeceğim Berk.
Hepsi öldü.
Öyle mi selam verilir?
Zombiye ne oldu?
Ben onları hallettim.
Tamam mı abi?
Nasıl hallettim? Çünkü peaceful aldım.
Lan ne yapıyorum bu ya?
Senden mob spawn yapayım. Çık. Buraya da spider.
Abi, abi bu ama keş spider koyma. Zehir spider.
Bu K spider mı? Elindeki bak.
Bir, bir, abi bir eli tek al şunu. Normal spider. Spider bak şu.
Kanka çıkar mısınız? Çıkar mısınız?
Bak şu bak şu key spider bak. Bu key spider, key spider göstereyim.
Çıkar mısın? Tamam çıkar mısın? Gördüm ben onu biliyorum.
Açtım. Abi şöyle yapalım. Pig spider yapalım mı? Olur mu?
Yok ya. Berk çık oradan.
Hakikaten. Abi her çıkıyorsun ha sen de.
Çünkü bir şey yapıyorum. Çık çık. Altını kırıyorum.
Nereye gideyim mi?
Hayır.
Abi bak tavuk var. Ya başka bir şey oynayalım.
Nasıl yani? Berk şey yapabilirsin.
Arkadaşlar bir birazdan geri döneceğiz.
Berk şeye gir Berk.
Şurada. Evet.
Şeye gir. Videoyu kapatmadan önce Nether'a girebilirsin.
Yok. Görüşürüz.
İstemiyorum.